Evet, geçelim bir sonraki hissemize. D E S P C bakıyoruz. Bizde kayıtlı grafiği vardı. D E S P Kim sormuştu bu hisseyi arkadaşlar? Despec Bilgisayar. Biraz aktif olalım lütfen. Ee, D E S P C'de mi? Vedat Bey, Telegram grubu var. D E S P C'de. Bakarız birazdan grafiğine, olabilir. Kim sormuştu bu hisseyi? Başka bir arkadaş mı sordu, siz mi sordunuz? Peki bakalım arkadaşlar. Oyak varmış malın sahiplerinden, iş yatırım ziraat vakıf şeklinde devam ediyor. Yabancı sıfır yetmiş bir oranda Philip Capital'i görüyorum eser miktarda. Bir para çıkışı var arkadaşlar, iki milyon dört yüz yedi bin civarında. Ee, Gold var. Şimdi D S P C'den sonra Garan bakacağız. Ga-, e, Galata Wind bakacağız. Gold bakacağız. Yağız Büyük Tunalıoğlu. Sırayla almıştık yani, sizden önce sormuştu arkadaşlar, söylemişlerdi. Bundan sonra Garanti, Galata Wind ve Golds. Rica etsem böyle birkaç dakika daha beklerseniz Yağız Bey, affınıza sığınarak. Evet Sayın Deniz Doğan, bunu aldınız mı, alacak mısınız? Nedir durumunuz burada? Şu an hissenin fiyatı dokuz on beş arkadaşlar. Ee, grafiğini beğenmişti ama Telegram var diye tavsiye etmemişti. Hmm, olabilir. Geçen yıl yüzde iki yüz sekiz oranında prim yapmış arkadaşlar. Bu yıl prim kaybı var yüzde otuz oranında. Ee, iki milyon dört yüz yedi bin lira bir para çıkışı var. Halk Şeker Piramit Vakıf şeklinde devam ediyor. Toplamalarda bir şey yok gibi arkadaşlar. Özellikle şu bölgede biraz küçük yatırımcının elinde kalmış gibi. Credit Suisse ve Bank of Yatırım Finansı da satış kısmında görüyorum. Ee, şu an zaten check-up'ını çok beğenmedik arkadaşlar. P D'si bir doksan, F K'sı on yirmi beş, dokuz sıfır yedi, dokuz sıfır altı maliyetiniz var. Güzel. Halka açıklığı elli yetmiş iki, son çeyrekte on iki yetmiş, on iki milyon beş yüz yetmiş dokuz milyon karı var. Hmm, bakın biz daha önceki e, bakmış olduğumuzda şurada orta vadeli yeşil yükselen trend var demişiz. Bunu kırmaması lazım demişiz arkadaşlar. Bakın bunu kırmış. Altına gelmiş.
Altına gelmiş arkadaşlar. Evet, Eylül'de geçmiş Ferhat Bey. on ikileri on üçleri geçmiş. Aynen dediğiniz gibi. Sonra da sert aşağı vermişler. Zaten check-up'ta onu söylüyor. Birilerinin elinde bırakmışlar arkadaşlar. Şurada gap'li bir açılış var. Bir, bu, bu bir umut yani. Bu bir umut. Hani tekrar gap'i toplama adına. Ee, burada destek olarak çalışan yükselen trendimizi aşağı kırmış. Daha ne kadar aşağı gelir? Peki. Asıl ona bakalım şimdi, değil mi? Çalışan bir bölge. Gördünüz mü? Çok net çalışan bir bölge. Arkadaşlar. Nerede çalışmış? En belirgin burada çalışmış. Burada yukarı atmış. Ve yine arkadaşlar yakında ne zaman? Temmuz ayında da Temmuz ayında da bakın yine bu bölgede çalışmış bir bölge. sekiz yetmiş dört bölgesi. Şimdi maliyetiniz dokuz sıfır altı güzel. Şu an hissenin fiyatı dokuz on beş. Ama yükselen yükselen trendimizi aşağı kırmış. Bu kötü olmuş yani. Tekrar üstüne atması lazım. dokuz kırk dokuz. Şimdi pozitif senaryomuz şu despc ile ilgili. Eğer buradaki dokuz kırk dokuz yeşil yükseleni tekrar kıracak olursa şu harekete benzer bir hareket daha yapar. Üstte de on bir yirmi dokuz kuvvetli dirençmiş zaten arkadaşlar. Bunu da çizmişiz. Bu da burada çalışmış gördüğünüz gibi. Üstüne atmış, kalamamış, altında kalmış. Direnç, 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 direnç. Sonra atmış ama tekrar bu bölgeye dönmüş. Şimdi iki ihtimal var diyoruz ya arkadaşlar. Bu tür dirençleri kırdığında bazen anlatıyoruz ya, mesela bunun üstünü kırdı. Tekrar buraya gelip üstüne atarsa bu bir yükseliş onayıdır. Buradan gir, hiç korkma. Ama altında kalıyorsa bu tekrardan bu direnci, desteği tekrar kıracak, direnç olarak çalıştıracak ve altına gelecek manasında ve aynısını yapmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Değişmez. Grafiklerin hareketleri değişmez arkadaşlar. Ben yapmıyorum bunu yani. Kendisi yapıyor. En kötü sekiz yetmiş dörtlere kadar sarkabilir. En kötü. Negatif senaryoda. Bunun altını kıracağını düşünmüyorum. O bölgelerden e, arzu eden toplayabilir diyelim. Diyelim arkadaşlar. E, ama asıl bu dokuz kırk dokuzun üzerindeki yeşil yükselen trendin üstüne atarsa asıl hareketin o zaman başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Burada biraz yataya sarabilir mi? Yani volatilitesi yüksek bir hisse gibi duruyor ama şu an hacmi çok yok. Dolayısıyla biraz yataya sarma ihtimali de var. Yani şu dokuz kırk dokuz bölgesi ile sekiz yetmiş beş bölgesi arasında biraz uğraştırabilir Deniz Doğan. Bunu da ifade etmiş olalım. Evet. despc ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.